Herkese merhaba, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum, yani bir 2-3 hafta kadar oldu sanırım. Ama sonunda bu videoyla karşınızdayım. Denemeli alışveriş videosu çekeceğim. Arkamda, yani şu tarafta yeni aldığım ürünler var. Hem Zara'dan hem Trendyol'dan ve benim doğum günümdü 25 Kasım. Gelen hediyeler de var, onları da göstereceğim size. Öncelikle şuradaki tayttan başlamak istiyorum. Bu taytı Trendyol'dan sipariş ettim. Addax'ın taytı. Fiyatını da şöyle göstereyim size. Bunların hepsini, yani aldıklarımın, mevcut olanların linkini videonun altına bırakacağım. İlk önce bu taytı deneyelim. Ben çok beğendim. Yani ben kışın çok tayt giyen bir insanım. Şimdi bunu deneyip geliyorum. Taytı giydim ve karşınızdayım. Böyle asla iç göstermiyor. Çok toparlayıcı, güzel bir tayt. Tabii ben her zaman taytın üzerine uzun şeyler giymeyi tercih ediyorum. Mesela bunu şu şekilde giyebilirim. Ama dediğim gibi aşırı toparlayıcı. X small aldım ki hani daha iyi toparlasın diye. Çok güzel, çok rahat bir tayt. Bu şekilde. İkinci parçaya geçeyim. İkinci parça alttan mı devam etsek, nasıl yapsak? Şunu göstereyim size. İkinci parça da bu. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu aslında kaç beden? Medium beden. Ama ben small sipariş etmiştim. Small diye medium gönderdiler bana. Asiye annem daralttı bunu. Şimdi ben bunu deneyeceğim ve bunun üstüne de bu gömlek bende daha önce vardı. Normal şöyle bir gömlek, uzun değil, kısa. Bu gömlek daha önce vardı ama şunu göstermek için o gömleği giyeceğim size. Bunu mutlaka Trendyol'da görmüşsünüzdür. Bakayım şöyle gözükecek mi? Gözükecek. Neyse, giyince anlayacaksınız zaten. Böyle bir süeter, yanları açık. O yüzden içine gömlek giyiyorum ben. Bunları şimdi şu üçünü kombinleyip geleceğim. Evet, eteğimi giydim ve geldim. Süeter üstüne giymedim çünkü ilk önce böyle bir eteğe dikkat çekmek istedim. Ondan sonra üstüme süeteri giyeceğim ve ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Şunun düğmelerini kapamayı unutmuşum. Ayağımda da şu an hiçbir şey yok. Evde bütün ayakkabıların altı pisti. Burayı kirletmek istemedim. Süeteri giyelim. Bu arada bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Makyaj yaptıktan sonra giyiniyorsam eğer şöyle anneanneş'tan aldığım bir tülbent var. Şunu şöyle <laughs> kafama geçiriyorum. Bir dakika, süeter nerede? Heh, burada. Bunu böyle kafama geçiriyorum.
Ve o şekilde giyiyorum. Çünkü sonra bunların yakaları hep fondöten oluyor. İlla ki yapanlarınız vardır. Sizle beraber şöyle bir giyelim, deneyelim. Ne kadar güzel duracağını göreceksiniz. Ters giymediysem şu an. Ay. Sonra biraz saçınız dağılıyor ama ters giymedim, evet. Düz giydim. Şu yakasından gömleğin yakalarını çıkartıyorum. Evet. Bakın şu şekilde yan detayları. Bunun da aynı şekilde böyle. Gördünüz mü ne kadar güzel bir kombin oldu. Birbirini tamamladı. Ben böyle yarı opak bir çorap tercih ettim. Ya isteğe göre ten rengi çorap da giyebilirsiniz. Altına şöyle uzun çizme giyebilirsiniz şuraya kadar. Ben genelde uzun çizmeyle kombinliyorum bu kombinimi. Bir kere giydim bu kombini. Maalesef ki videoyu bekleyemedim, dayanamadım ve giydim. Bunların hepsi trendyol. Bu da trendyol, bu da trendyol. Gömlek dediğim gibi daha önceden vardı bende. Bu kombinim bu şekilde. Şimdi diğer kombine geçeceğim. Diğer kombini göstereyim. Hangisini kombinlesek? Aa, bir dakika. Diğer kombine geçmeden önce hediyemi sizle birlikte açmak istedim. Şimdi diyeceksiniz ki Sena daha önce açmadın mı? Açtım ama hiç açılmamış gibi içine koydum ki sizle beraber açalım diye. Çünkü bu hediye bana bugün geldi. Merve'nin hediyesi. Şimdi açıyoruz. Çok heyecanlı. Hediye açmayı çok severim. Hediye almayı da çok severim. Vermeyi de severim. Açalım. Ta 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 tam. Evet, Twist'ten bir çanta ve şöyle ki içinde iki tane askısı var. Şimdi bu askılarını gerçekten sizinle birlikte takacağım. Hemen takalım hatta. Hangisini takalım? İlk önce inceyi mi açalım? Hadi inceyi açalım ilk önce. İlk önce inceyi takalım. Şu ince askı, şu da kalın askı. Kalın da çıkartalım. Evet. Ve bakın şuradan ayarlanabiliyor. Şöyle delikleri var. Biz ilk önce bir inceyi takalım. Gerçekten bu askıları daha önce takmamıştım. Şu an sizle birlikte takıyorum. Hatta Mert'e dedim ki süper oldu bu. Ben şimdi video çekecektim. Videoda takipçilerime bu çantayı da gösteririm. Evet. Askısını taktık. Şöyle bakın kombinimle de çok uydu. Bayıldım. Kombinimle de harika oldu. Bu birinci askısı. Şöyle kenarları zincirli. Şimdi gelelim ikinci askıya. Bu askı daha kısa. Yani şöyle şuraya tek alabilirsiniz. O şekilde olabilir. Şimdi bunu deneyelim.
Hadi Sena'cığım tak. Evet. Şunu çıkartalım. Sonra buraları kim toplayacak Sena? Ah ah, çok dağılıyor video çekerken her yer. Neyse. Her güzel şeyin bir zorluğu vardır değil mi? Evet. Bakın bu da böyle oluyor. Bunu da şöyle kullanabilirsiniz. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bu arada iki tane daha çanta var. Onlar da Zara. Bir tanesi Nilay'ın hediyesi. Bir tanesini de kendim aldım. Onun da hikayesini anlatacağım. Onları da göstereceğim size. Şimdi geçelim diğer kombinimize. Şöyle çantayı yakından da göstereyim size. Belki merak edersiniz. Arkada da şöyle bir detayı var. İçini de gösterelim. İçinde de şöyle bir gözü var. Önde. Hatta şu ortada da şöyle ince bir gözü var. Buraya mesela kartınızı, paranızı falan koyabilirsiniz. Burada da fermuarlı bir gözü var. Aynı zamanda şurada. Şu şekilde. Yani gayet kullanışlı bir çanta. Çok teşekkür ederim Merveciğim. Şimdi gelelim diğer kombinimize. Bunları daha sonra toplayacağım. Neyi deneyeceğim? Şu taytı gösterdim size zaten. Şunu bir asalım şuraya. Şu paketleri de alalım. Evet. İkinci kombinimizde Zara'dan aldığım bu deri bej rengi pantolon. Şöyle göstereyim. Kenarları fermuar detaylı. Üstüne de bunun yine Zara'dan aldığım şu bluzu deneyeceğim. Şimdi bunları deneyip beraber göreceğiz. Denemeden önce bir de Mert'imin hediyesini göstereyim değil mi? O da bu Versace Eros. Benim yıllardır vazgeçemediğim tek parfüm. Bundan vazgeçemiyorum. Yani bunun kokusunu duyan herkes soruyor. Çok güzel bir kokusu var. Asla gitmiyor. Hatta kazaklarınızın üstünde bile kalıyor. Ben çamaşırı yani yıkıyorum. Sonra ütülerken Versace Eros kokusu geliyor burnuma. Neyse çok güzel yani. Zaten böyle benim istediğimi biliyordu. Böyle artık doğum günleri bizde sipariş üstüne olmaya başladı. Aa çok güzelmiş, doğum günüm de yaklaşıyor gibi. Neyse Mert'in de hediyesi bu şekilde. Şimdi ben size şu gösterdiğim kombini giyip hemen geliyorum. İkinci ya da üçüncü hangisi unuttum kombinimle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu Zara'nın deri pantolonu. Evet gözükecek. Buraları fermuar.
Şöyle buraları fermuarlı. Bu şekilde deri pantolonu. Bu üstümdeki de yine Zara'nın. Bu özel fiyatlardaydı. 90 liraya aldım. Şunu bir bağlayalım. Şöyle bir kere ben arkadan geçiriyorum. Sonra şu şekilde şöyle yandan bağlıyorum. İçine ben bir şey giymeden giyemiyorum. Çok açılıyor yakası. O yüzden şöyle pantolonla uyumlu olsun diye bej rengi bir askılı tercih ettim. Tabii içine bir şey giymeseniz belki böyle toparlanmaz, hani daha iyi olur ama dediğim gibi çok açık oluyor. O yüzden ben içine askılı giymeyi tercih ettim. Evet, bu kombinim de bu şekilde. Acaba siz hangisini daha çok beğeneceksiniz? Bunu da merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ve beni Instagram'dan da takip ederseniz hemen şuraya ya da buraya bir yere yazacağım. Çok sevinirim. Tabii ki kanalıma abone artık oluyorsunuzdur diye umuyorum. Oluyorsanız çok seviniyorum, bunu bilin. Göstereyim tekrar detaylı olarak. Fermuarları isterseniz kapayabilirsiniz, isterseniz açabilirsiniz. Ayağıma da ayakkabı giymedim. <laughs> Dediğim gibi. Buraları kirletmek istemedim çünkü. Evet, şimdi gelelim diğer kombinimize. Derken zaten aslında bir tane kombinimiz kaldı. O da ta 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 tam. Bunu da Zara'dan aldım. Bunu da özel fiyatlardan aldım. Bu da özel fiyatlarda 70 liraydı. Small beden benimki. Bu arada üstümdeki de small. Pantolon da small. Aslında X small da oldu ama böyle bayağı bir dar oldu. O yüzden ben biraz daha böyle rahat rahat giymeyi sevdiğim için small aldım. Şimdi şu son kombini denemeden önce size çantalarımı göstereyim bence. İlk önce Niloş'un hediyesini gösterelim. Doğum günümde bol bol çanta hediyesi geldi. Çantayı çok sevdiğim için. Bu Zara'nın çantası, mutlaka biliyorsunuzdur bunu. Böyle çok hafif, çok kullanışlı. Şöyle içini de açayım, göstereyim. İçine yani sığmayacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Çünkü içi bayağı bir geniş. Şurada şöyle bir gözü var. Bakın gözüküyor mu? Gözüküyor. Bunun fermuarı var mı? Bunun fermuarı yok, bu şekilde böyle gözü. Bayağı bir derin. Yani her şeye sığar. Cüzdandan tutun telefona. Bayağı bir kullanışlı çanta. Bu özellikle yazın ve baharda çok iyi olur. Kışın da kullanılır aslında. Niye kullanılmasın? Çok güzel, çok sevdim. Şimdi gelelim. Nilay'a da çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim ikinci hikayesi olan çantaya. Bu da zaten konuşamadım. Bu da Zara. Bunun hikayesi de şu şekilde. İlk önce bir göstereyim hangi çanta olduğunu. Bu çanta, hemen zincirini de çıkartalım.
Ben bu çantayı ilk önce Zara'da gördüm. Yani sitede gördüm. Ve sitede hani duruyordu. Gerçekten tükenmemişti. Ve alsam mı almasam mı diye yaklaşık bir yarım saat 45 dakika düşündüm. O zaman niye böyle düşündüm bilmiyorum. Hatta anneme falan sordum. Anne bak nasıl, aa çok güzelmiş, al al dedi. Tamam dedim, alıyorum. Bir baktım girdim siteye, yok, tükenmiş. Neyse ben de dedim ki bekleyeyim, gelir, yakında gelecek yazıyordu. Bekle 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 bekle. Çanta gelmedi. <laughs> Çok bekledim. Gerçekten çok bekledim ve gelmedi. Her neyse aslında hala gelecek yazıyor ama ne zaman gelir bilmiyorum. Bu durumda ben de araştırmaya başladım. Nereden alabilirim, nereden alabilirim? Aa, bir baktım dolapta almışlar bu çantaları indirimdeyken. Yani 130 liraya almışlar, 180 liraya, 200 liraya. İnanın yani 250 liraya kadar satan bile var. Yani tabii onlar da satabilir, şey yapabilir, hani kar koyup sonuçta para kazanmaya çalışıyorlar. Ama insan şey de diyor, yani bu Zara'da 130 lira, ben şimdi niye buna 200 lira vereyim gibi gibi düşünüyor kendi kendine yani. Ben de öyle düşündüm. Sonra en sonunda dedim ki alacağım ya dedim. Yani 180 liralık olanı alayım, ne yapayım artık, 50 lira daha fazla veririm. Bir de kargo eklenecek, 60 lira daha fazla veririm dedim. Artık almayı şey yaptım. Dolapta 180 liralık olan kişiden aldım bu çantayı ve geldi sağ olsun, sağ salim geldi çanta. Etiketli bir şekilde, zaten dediğim gibi almış, hiç kullanmamış, satmak için. Şöyle zaten fiyatı da, yani mağaza satış fiyatı şurada gözüküyor. Aynen. Bunun da içinde fermuarlı bir gözü var. Bu çanta bu çantaya göre daha küçük. Yani bunun içi daha çok şey alır. Ve şöyle renk, yani ton farkları var. İkisini de yakından göstereyim size. İkisinin de çok ayrı havası var. İkisi de benim bebeklerim. İkisini de çok seviyorum. Yani bol bol çantam oldu. Şimdi son bir kombinim kaldı. Kazak. Onu da giyeceğim size. Ondan sonra da göstereceğim başka bir şey sanırım kalmıyor. Şimdi onu da deneyip geliyorum. Evet, son kombinimi de giydim. Bu arada ilk başta denediğim taytı da giydim altına. Çünkü ben böyle uzun şeyleri genelde taytla giyiyorum. Bunun da önü kısa, arkası daha uzun. Buralarında böyle yırtmaçlar var. Çok rahat, böyle yumuş yumuş bir kazak. Çok kalın değil, çok ince de değil. Yani triko gibi de denebilir. Şurası şöyle pamuklu gibi. Bu da bu şekilde boğazlı. Dediğim gibi bunu da Zara'da özel fiyatlardan 70 liraya almıştım. Bilmiyorum kalmış mıdır?
Evet, kombinlerim bitti. Aldığım her şeyi gösterdim size. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu kombine şu çanta da çok yakışır.
Denemeli alışveriş videosu çektikten sonra bir kargom geldi. Şu an akşam ama bunu size göstermek istedim. Çünkü videoyu editlemeden önce gelmiş olsaydı deneyecektim ama maalesef ki şu an deneyemeyeceğim. Bir başka vlogda üstümde görürsünüz. Annemin Zara'dan aldığı bu deri elbise geldi. Şöyle göstereyim, hatta kodunu da göstereyim size. X small beden deri bir elbise. Belinde böyle bir kemeri var. Arkası şöyle şu şekilde lastikli. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Burada size mankenin üstündeki halini de koyarım. Şimdi videoyu editlemiştim ama bu bölümü de ekleyeceğim. Elbisem de bu şekilde. Bu arada dolaptan aldığım o zincirli çanta da annemin hediyesiydi. Doğum günümde bayağı bir hediyelere boğuldum.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Ben video çekmeyi çok özlemişim. 3 haftadır çekemiyordum dediğim gibi. Çünkü işe başladım, işte biraz böyle bir şey vakit bulamadım yani. Ama artık her hafta yine atmaya devam edeceğim. Umarım, yani söz vermeyeyim ama her hafta atmaya devam edeceğim. Beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.